Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sizler için bu videomda herkesin sabırsızlıkla beklediği çok yakın zamanlarda Netflix'te yayınlanacak olan bir bir dizi. Koşuşçu dizinin başrol oyuncuları İbrahim Çelikov ve Kalay'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntülerin eskiyim bu videomu düzenleyip sizlere sunmak benim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendiyseniz bana destek olarak mı gezin dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim sonuna tutarak videolarımı beğenip bol bol yorumlar yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayın. Hepsini bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.